Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 15'in oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl TV'den Sarp ve Garbarius'tan Cem var. Arkadaşlar hayırdır? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Abi biz burada <laughs>
Şşt, hayırdır, ne yapıyorsunuz siz burada?
<laughs> Abi biz kendimizi kapattık burada dalların arasında.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Abi ne iş? Siz ne ayaksınız oğlum?
iki kişi ağaca girdik abi biz.
Aynen.
Abi taklaya geleceksiniz.
Abi yanlış çekilmesin de bu cümleler. Yani ağaca girdik derken ağacı keseceğiz şimdi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tamam abi, ben sizi dalların arkasında gördüm de.
İkiye böleceğiz falan. Ne abi sen fesatsın abi.
Hayırlı işler kardeşim.
Abi,
Ben işime bakıyorum, tamam.
Abi, abi ayıp oluyor bak, fesatlık
abi bak ayıp oluyor vallahi ayıp oluyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bizim Cem bayağı bir ağaçlara dadandı.
yapıyorsun.
Biz video harici biraz ağaç kestik ancak dayanamadı abi. Bizim tarladaki ağaçları da kesmeye başladı.
Aynen.
Aynen abi, beni durduramıyorlar ya.
Gene biz baya aynen.
Güzel de para yaptık. Artık ne yapalım? Lan oğlum bir saattir ağaç kesiyoruz anasını satayım ya.
Değil mi? Abi artık şey yani bunun sefasını çekelim bence abi.
Şimdi aynen arkadaşlar bir de böyle şey hani bu ağaçları bir önceki bölüm söylemiştik. Video harici keseceğiz diyor. Çünkü her bölüm ağaç kesme oluyor.
Evet ve çok uzun sürüyor.
Aynen abi.
Bir ağacı ittiremiyoruz falan yarım saat sıkıcı yani.
Aynen biz bir, bir buçuk <laughs> saat kadardır uğraştık.
Aynen.
Dedik bari güzel para yaptık. Seriye başlayalım. Bu arada Farming serisini takip eden arkadaşlar muhtemelen bu videoyu izliyordur.
Evet.
Arkadaşlar her videonun altına Farming nerede kaldı? Farming nerede abi? Abi Farming niye gelmiyor?
Aynen aynen.
Yazmayın lütfen.
Evet.
Ya çok ne diyeyim
Kamu spotu.
Yani burada bakın en az iki kişi çekiyoruz bu videoyu. İşte Sarp oluyor, Cem oluyor.
Evet.
Herkesin aynı anda müsait olması zor olabiliyor bazen. Hani
ve öyle yazmanız da bayağı bir şey oluyor, itici oluyor yani.
aynen ya arkadaşlar biz zaten müsait olduğumuzda bu serileri çekiyoruz. Sizin her videomuza bu şekilde yazmanız gerçekten biraz sıkıcı yani.
Evet yani hani hiç gelmiyor olsa derim ulan haklılar artık bir gelsin hani de ama zaten en geç 2 günde geliyor yani.
Abi yani en geç o da yani genelde biz her gün atıyoruz zaten.
2-3 gün.
Hani ben zaten her gün atıyorum hemen hemen.
Aynen.
Sen de atıyorsun.
Ya benim biraz daha aksıyor da abi hani o da video düzenimizden kaynaklı.
Aynen. Video düzenimizden kaynaklı. Çünkü her ne kadar kardeş kanal olsak da ikimizin de ara sıra formatları farklı. İşte benim ilk izlenim formatım var.
Evet ben de işte yeni bir seri başladım falan öyle zart zurtlar oluyor.
Sarp'ın başka serileri var. Aynen. Serileri var. Cem'in öyle.
Aynen.
Cem de mesela farklı serileri var. Yani herkesin bir anda müsait olması zor bir şey.
Evet.
Şimdi biz bunu keyif için çekiyoruz. Yani sonuçta biz her gün sabah ofise gelip farming çekelim demiyoruz. Hani o anlamda bu tarz konularda biraz duyarlı olun, anlayışlı olun.
Aynen aynen.
O yüzden
Aynen çünkü abi yani zaten
Abi.
biz en çok zaten bu oyuna önem veriyoruz.
farming hep,
Bir de böyle bir şey var yani.
aynen, hep devam edecek o konuda ya 13'ten beri sözünü verdik 15 gelecek.
Evet, gerçi ben Vlog'da da bahsettim ama yine bu tarz yorumlar alıyorum arkadaşlar. Biz bu seriye ağırlık veriyoruz. Müsait olduğumuzda çekiyoruz. Bu kadar basit. Hani sadece benim müsait olmam da değil yani. İstiyorsanız ben tek de devam ederim. Sıkıntı yok yani benim için ama bu iş multiplayer'la dönüyor.
Evet.
Güzel oluyor, keyifli oluyor. Hani gerek Cem'le gerek Sarp'la.
Aynen abi.
O yüzden bu konuda biraz duyarlı olun. Bu arada arkadaşlar biz deli para yaptık.
<clears throat>
Amerikanya'ya kaçacak mıyız abi?
Abi kaçacağız.
Abi ben gelmiyorum ya Amerikanya'ya falan.
Abi ulan oğlum sadece ben çalışıyorum var ya, millet geziyor yemin ediyorum.
<laughs> Kim geziyor abi?
Abi o değil de ses ne sesi ya?
Kilitçi.
<laughs> Sis bastırdı abi.
Aynen abi, sis bastırdı.
Burada yine bir cinayet falan dönecek ben söyleyeyim sana.
Abi sen hala bize iş vermedin ne hayat?
Abi. Dostum ben size iş verdim de sizin iş yapasınız yok bugün.
Abi ben...
Abi ben ki yapıyorum ya ben şu an çalışıyorum haberiniz olsun.
Dostum sen neredesin?
Ben balya yapıyorum abi.
Balya mı?
Vay adam balya işi nasıl?
O. Oğlum aramızda bir sen geziyorsun. Sarp alsana abicim şu biçer döveri, olaya girelim.
Abi sen benden çalışkanını gördün mü? Bak adam almış tırı orada.
Bak görüyor musun abi, adam ezmiş, ezmiş tarlayı ezmiş.
Almış geziyor adam.
Allah senin cezanı vermesin Sarp.
Bak
Abi tarlaya bir şey oluyor mu?
Oğlum seni bulursam var ya. Oluyor tabii abi, görmüyor musun? Burada eşek kadar iz bırakmışsın.
aynen teker izlerine bak.
Ulan ben de sorti alıyordum ya.
Aynen mahvolmuş. Oluyor ya.
Abi o zaman ben 29 numaralı tarlayı topluyorum.
Büyümeyecek orada. Abi sen orayı toparla, hatta ben biraz zamanı ileri alayım.
Çıkmış mı ki?
Çıkmış sarıları al işte abi.
Aynen çıkmış.
Şu yeşiller de çıksın da ben biraz zamanı ileri aldım.
Hadi abi. O zaman şimdi biçer döveri çalıştır. Evet yapıştır.
Evet bu arada ben hem ekiyorum.
Evet.
Abi bir dakika lan, ne iş?
Cem'im mi? Burada da saman balyaları çıkacak, alabilirsin.
Ya ben bunları halledeyim daha fazla bu işle uğraşmayacağım <laughs> büyük ihtimalle de abi.
Aynen. <laughs>
Ben öyle şey ya bir ondan bir bundan falan.
Aynen sen kafana göre takıl abi.
Sonra ben tır sürünce olay oluyor.
Ya abi ben en azından iş yapıyorum yani az az da olsa hepsinden yapıyorum.
Ben de bir
Sen orada vay efendim
Abi adama bakar mısın ya? Paran da atmış tarlanın ortasında ya. Koca tırla geziyor.
abi teker izlerini gördün mü? Adam teker izleriyle resim çizmiş ya orada.
Aynen gördüm ya. Ulan yuh be Sarp. Ulan Sarp. Ulan Sarp. Ezeceğim oğlum seni. Ya, komşuyu kestim.
<laughs> ezeceğim oğlum seni.
Çöp poşeti var mı? <laughs> Abi şöyle bir olaya girelim.
Abi. Oh be, gün açtı. Oh gözünü seveyim, saat 8.
Abi sisli daha iyiydi ya.
Ne kadar?
Sisli sisli güzel oluyordu.
Aynen ya.
Bu arada bu balyaları ne yapacağız abi? Bunlar nasıl alınıyor?
Dostum şimdi sen mavi traktörü al.
<clears throat> Dur bir dakika.
Onun önüne bir tane vinç takılıyor.
Mavi mavi masmavi derken buldum abi, tamam.
Abi bak yine beni söylettirme bak burada.
<laughs> Aynen.
Bak patlatırım şarkıyı.
Atlat abi bir türkü.
Patlat abi.
Abi şimdi
Vinç dediğin hangisi? Şu mu ya acaba?
abi onun ucunda bir tane şey var. Forklift ucu gibi bir uç var. Görmüşsündür orada bir yerdedir zaten.
Rengi ne abi?
Siyah abi. Şey <laughs> rengi şey abicim.
Allah, burada mı?
Fosforlu yeşil.
Abi. Ben yalnız bak hiç esprine falan şey vermiyorum.
Abi.
Tepki vermiyorum abi.
Aynen abi anladım zaten. Sen bana uyuz oluyorsun farkındayım.
Evet. <laughs> Ben
Komşuyu kestim çöp poşeti var mı? <laughs> Bak ben psikopatım. Sarp sen ne yapıyorsun abi?
Abi bak ne yapsam suç, gözünü seveyim, topluyorum.
Oo çalışıyor bak çalışıyor. Tamam tamam bir
Aynen.
Abi nerede?
şey demiyorum.
Ben bunu bulamadım ya. Siyah miyah bir şey yok ki burada.
Ya Allah aşkına geleceğim oraya. Ulan her yer her yerde.
Ya ya Cem emmi
Bu ne oğlum?
Abi yok.
ya.
O yok abi yok. Gel bulursan.
Ya Cem emmi bak bulursam var ya.
Bak şimdi abi geleceğim ben oraya.
Bulursam kahveye pişti atmaya gidiyoruz.
Bak burada oturuyorum. Burada oturuyorum. Bak ha maviymiş lan o.
Heh,
Ben siyah zannediyordum. Bak orada görüyor musun gözünün önünde?
abi tamam. Benim suçum yok. Benim suçum yok. Sen onu bana
Bak
Aynen
siyah dedin.
vinçle alırım seni bak.
aynen. Cem haklısın.
Bu önüme
Abi onun tam tersi. Tam arkasından aşağı düşürme.
<laughs> Abi, dur dur.
<laughs>
Alın bu arkadaşı sahneden.
Arkasından nasıl bilmem.
Alın bu arkadaşı sahneden.
Oğlum arkadaş. Aynen abi.
Abi bunu buraya kim koydu bu şekilde?
Ben abi.
Yani evet çok çok güzel
Bir dakika lan bir dakika.
<laughs>
yere koy.
Ben koydum lan ne var? Ne oluyor? İnsan lan aşağı delikanlı. Hop!
Oo!
Ozan taklaya geldi.
<laughs>
<laughs> Taklaya geldi.
Ulan niye geldi?
Ulan.
Abi,
Abi fizik motoru nasıl ama?
<laughs> Abi ben de uçtum ha onun üstündeyken.
vallahi ben daha gerçekçi.
Abi çok güzeldi ama ya. İyi hopladın ha.
<laughs> Aynen abi.
Dostum gel onun ucuna daha bir şey takacaksın. Öyle bitmedi hemen.
Oo işimiz var.
Bak şurada balya cihazını alman için şey balya cihazı diyorum.
Patron emmi.
<laughs> Buyur kardeş.
Şu yukarı gel, bir toplantı yapalım.
Hayırdır bak.
Ne takacağım bunu başka?
<laughs> Dur yukarı gel. Abi.
Cem sen de gel, toplantı var.
Dur onu ben resetleyeyim.
Dur geliyorum abi.
Beyler bak burası toplantı odası şimdi.
Sen gel. Dur Cem'i kovacağız oğlum. Ne toplantısı? Gizli gizli. Gizli gizli Cem'i kovacağız.
Şimdi
Ya bu Cem var ya hiç çalışmıyor kardeşim. Bak bizim bütün paramızı yiyor.
aynen abi.
Biz geçen 1 milyon euro yaptık.
Abi bir dakika ama şimdi ya prim alırsa?
Herif hepsi. Oğlum ikiniz de birbirinize benziyorsunuz.
Cem sen niye önüme geçiyorsun güzel kardeşim? Şimdi bir dakika.
Hangi, hangi, oğlum bir dakika dur.
Ben ulan burayı da toplantı odası iyi seçtim de abi şimdi asıl konuya giriyorum.
Ne yapıyorsun? Evet abi.
Biçer döver alıp ucuna 13 metrelik bir kesici alman şart abi.
Alır mısın? Fazla konuşma diyorsun yani.
Aynen abi.
<laughs> Bir sus da çalış.
<laughs> Hayır abi, direkt olaya girmemiz lazım.
Cem sen hayırdır kardeş? Destur aldın.
Abi bunun ucuna ne takıyorum?
Abi
Bana acil söyleyin. Az laf çok iş abi.
burada. Aynen abi. Burada abi ucuna işte bak şunu takıyorsun. Gel abi.
Nasıl takacağım?
Ucuna beni takıyorsun. Tak beni.
Abi onu ben bir sıfırlayayım sana.
<laughs> Sıfırla abi.
<laughs> Ucuna bir tak. Ya Sarp Allah aşkına sen oraları bir temizlesene.
Yalnız var ya ben çalışıyorum siz ikiniz orada abi.
<laughs> Abi ya bir dakika, bu ne bu?
Aynen ya. Abi Allah aşkına arabalar falan nerede ya?
Ya çok dağınık ya. Bu nasıl bir...
Terbiyesizler ya.
Ulan 20 tane daha işçi alacağım, batıracağım bu tarlayı.
<laughs> İşçi çalışmıyor ama. Bunu alacağız da abi ben bunu sıfırlayamıyorum. Gel bakayım bunu bir geçir abi bir tane. Yapıştır kendine gelsin.
Abi dur geliyorum.
Cem'e bak, 5'le yapıştırıyor. Yapıştırsan 60'la gelip.
Hiçbir şey olmuyor abi buna. O kalmış orada.
Şu bak yandan doğru hop tak diye geldi.
Yok yok o kalmış abi.
Abi şimdi bak size ben bir tane biçer döver alacağım.
Cem'e mi? Bak benim pick-up'ı çizdin ha.
<laughs> Ya bırak abi sen.
Olmuyor öyle.
Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Ben bu tıra bir tane dorse alacağım abi.
Tamam abi, ama dediğim gibi bak, büyük tarla için bir biçer döver ve 13 metrelik kesici şart, bir de ekstradan bir traktör daha lazım abi bize.
Çok deli bir dorse. Abi bir traktör lazım aynen.
Abi bizim iş ne oldu? Yalan mı oldu bizim iş?
Abi bunu aldım. Hangi iş abi?
Balya işi abi.
Tamam balyaları toplayacaksın abi sen.
E tamam bunu nasıl takacağım abi? Bunu takamadım ben.
Dur onu ben birazdan resetleyeceğim Cem'cim.
Aynen sen onu hallet ben gezeyim abi.
Skype'da bir takla bir durum oldu.
Abi 380 binlik mi alalım 235 binlik mi? Biçer döver.
Abi yuh.
Kase var. New Holland. 4
Pahalısından al abi.
değil mi? Daha geniş oluyor lan. Bu New Holland daha güzel gibi.
Aynen aynen.
430 bin.
Abi bak.
Oğlum deli para kırdık. Dur.
Abi 430 bin verme.
Vermeyeyim mi abi?
Yok abi, çok o.
Ver ver ya boş. Ver abi ne olacak?
Bir ucuzu var abi 380 bin.
Abi o Çin malı onlar.
Çin malı mı abi? Ulan
Abi.
Hayır onlar kalitesi
sadece New Holland alıyoruz. Tamam.
Al abi 430 bin.
Aldım abi. Ulan sizden değerli mi be? 3000'in
Ver.
Abi helal olsun.
5000'in 3000'in 5000'in lafını mı yapacağım oğlum?
<laughs>
O kadar ağaç kestiniz 1,5 saatten beri.
Ya Cem bak harbi çizildi araba ha.
Ya abi alırız yenisini.
Bu arada
Selim abi de para var.
Aynen, helal be. Çok güzel söyledi.
vay kardeşim benim çok güzel. Para var da birazdan gene suyunu çekecek.
Gel.
Bu ağaçları güzel kullanıyoruz abi. Gayet güzel.
Aynen.
Şimdi bir tane de traktör mü istiyorsunuz emmiler?
Aynen. Bir de abi 13 metrelik kesici alman şart.
Ben trak istiyorum abi.
Tamam abi. Bir tane sana Ursus'tan güzel bir traktör alıyorum Sarp. Kırmızı şey yapacağım. Yani sana doğum günü hediyesi olarak hediye edeceğim.
Teşekkür ediyorum abi.
Bir tane de ne lazımdı?
Ulan daha doğum günü tarihimi bilmiyorsun. Nasıl patronsun sen yahu?
<laughs>
Abi ben Haziran doğumluyum, gözünü seveyim bak.
Abi takviye mi geldi?
Bir de damper alacaktın abi, unutma onu.
13.7 metre.
Aynen yap.
Damperi de aldım.
Damperi de mi aldın?
Yapıştırdım kardeşim. 13.7 metre. Hadi bakalım.
13.7 metre. Abi bir de ne alsan acaba?
<laughs>
Şey mi alsan?
Lan sen de bokunu çıkarma, tamam yeter artık.
Kultivatör.
249 bin kaldı.
Abi para benden çıkmadığı için biraz rahatım bu konuda.
Aynen yani. Aynen bir tane ağırlık alacağım hadi şey için.
E nerede bizim araçlar?
Abi hepsi geliyor birazdan.
Uf, pick-up'ımla gidip almaya gidiyorum.
Oğlum Allah aşkına ben 120x'te unutmuşum. O tarlanın ne hali var? Bir baksana.
Abi o tarlayı ben baktım biraz önce. Sen onu yavaşlat hemen.
Abi gözünü seveyim.
Sarp çabuk çabuk çürümeden kopart abi.
Gittim pick-up'ımla gittim hem de yettim.
Aynen git abicim.
Yettim gari.
Şimdi ben bunları resetliyorum buraya.
Oh.
Abi
Arpa düşüşte beyler bu arada.
Ursus diye bir traktör buldum ben.
Aa, abi bu dolmuş abi, damperi getir gözünü seveyim.
Allah aşkına dur.
Abi onu getireceğim de o nerede ya?
Dur gidiyorum abi.
Ben Cem şurada abi, getirsene şu evin arkasında.
Hangi evin abi?
Abi benim şu an yanında olduğum evin.
Dur sen neredesin abi?
Abi.
Gel yanıma.
<laughs> Dur ben bir yere oturdum şu an ama dur.
Ama traktörle gelmen lazım.
Beyler. Oo, abi şekil.
Dur abi geliyorum.
Şekil mi?
Abi.
Oha 13 metre kes. Oo.
Abi şekil.
Abi
Oo olaya bak.
Bunun içerisine falan bak.
o a ulan onun içinde.
Oğlum alırım aklınızı monitörlü falan. Buradan var ya Counter Strike atarsın yemin ediyorum.
<laughs> Abi
<laughs> Dur ulan taklacı önümden geçme.
<laughs> Oo.
<laughs> Nasıl taklaya geldin? Nasıl taklaya geldin ama?
Abi.
Dur abi alacağım seni.
bir dakika, bu yanındaki kesiciler ne?
Dur taklacı.
Bu
Uf of onu açıyor abi, açılıyor bu.
ulan.
Vay be.
Abi çok şekil be.
Uzaya mı gidiyoruz abi?
Peki şu öndeki tekerlekleri ne abi? Bunun açıklaması ne ya?
Abi bu tamam mı? Çamurda, yağmurda, suda, selde.
Hepsinde gidiyor değil mi?
Aynen. Mesela geçen Kıbrıs'ta bir sel felaketi yaşandı.
Aynen abi.
Hop, Cem'in Vlog'unda izlemişsinizdir.
Aynen aynen.
Vlog'unda.
Valo, velo.
<laughs> Aynen.
Hello'unda. <laughs>
İşte Cem de bundan bir tane olsaydı hiç böyle sıkıntıya girmezdi.
Aynen.
Evet abi bu dar Kıbrıs sokak.
Cem de zaten şehirde bununla dolaşıyor.
<laughs> Aynen.
Aynen. <laughs> Bak abi tek
<laughs> Abi.
Hobi olarak.
hamlede alacağım orayı bak Sarp.
Abi hayır karıştırma. Veya al ulan al ulan.
Niye?
Abi içine girebilir miyim?
Al, alacağım abi.
Bir in bakayım.
Yok abi giremezsin ya sıkıntı.
Ya ulan var ya, challenge'ına challenge, bekle beni. Geliyorum.
Abi bak şimdi bak olaya bak.
Cem damperi getirmedin abi.
Of of of.
Nerede ya ben onu bulamadım.
Şurada bak. Benim solumda. Gördün mü? Of lan Cem.
<laughs> Abi dur.
Of.
Selim abi bir dakika.
Şurada bak.
Geçeyim ben. İzninle aynen gördüm.
Abi ne iş? Bu ne yapıyor ya? Biçer döveri katla diyor. Tamam açtık kardeşim.
Oha bu nasıl bir alet? Uzaydan mı geldi? Şuna bak.
Of of.
Uzaya gidecek abi.
Abi ben bakıyorum ne var biliyor musun burada?
Aa, seni görebiliyorum camdan ben. Çok güzel aletmiş be. Yapıştır.
Ver gazı.
Ver gazı.
Önce aracı toplamanız gerekiyor diyor kesici. Bir dakika oğlum, nasıl topluyoruz?
Abi aşağı indir kesiciyi. Şu an havada duruyor.
Tamam da.
Sarp aç abi bunu diyeceğim, sen gitmişsin dur.
Abi sen hemen aç abi.
Tamam şunu bir aç.
Heh. Abi şimdi dur. Bu ulan öyle bir <clears throat> 430 binlik biçer döver bizim neyimize ya?
Şeyi katlayacağız abi. Bir dakika dur.
Dur taklaya geleceğiz.
<laughs>
Abi yalnız cidden sen
Ha bir dakika oğlum, şeyle dur lan dur.
şunu aşağı indirsen toplayacak.
Allah Allah. Ulan çalıştırsana taklacı.
<laughs> Abi.
Ulan cihaz aldık çalıştıramıyoruz ya.
Abi in bakayım. Ver ustaya.
Evet mouse'tan olaya giriyor.
Abi bozuk şey kakılmış olmasın o.
Aynen ya. Ulan sen de ne Sarp?
Bir deneyeyim abi.
Oğlum bu nasıl çalışıyor? Biçer döveri topluyor. Ya o kesicideki olayı bir olaya gireceğiz de.
Abi kaç binlikten aldın sen?
Abi benimki 480 bindi galiba.
Allah Allah.
Evet abi şimdi şu tırı bir alalım ulan. Şuraya bak Sarp ya, Allah aşkına tırla gezmiş gezmiş <laughs> buraya bırakmış.
<laughs>
<laughs> Evet bir dakika şimdi.
Bak buradaki mahsullerimiz çürümüş. Neyse bu ağaç keserken oldu gerçi de. Şimdi abicim.
Abi çalıştırdım yani birazcık pro olmak şart yani.
Nasıl çalıştırdın?
Pro olmak.
Nasıl çalıştırdın taklacıyı?
Abi ben eski biçer döverciyim bilmiyor musun?
Vay kardeşim, bize hemen şekil yapıyorsun.
Aynen abi. Bak ne güzel oluyorum. Bak bak. Hem de içeriden kullanıyorum be.
Abi şekil bir şey o ya.
Abi süper. Nasıl biliyor musun abi? İlk önce indiriyorsun, katlıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. O sen bir şeyleri açmıştın ya yana. O engelliyormuş.
Anladım. Arkadaşlar artık bununla taşıyacağız abi şeylere.
Abi bu büyük tarla için ama işte şov olsun diye alıyorum.
Aynen. Büyük tarla için de o evet aynen küçük.
Cem sen damperi doldurdun değil mi abi?
Aynen aynen hallettim onu.
Sarp hazırım kardeşim. Bak görüyor musun?
<laughs> Sarp bir dakika abi dur.
Cem seni var ya seni yerim abi bak ben bunda.
Orayı sen mi alacaksın?
Ben seni yerim yerim.
Küçücük içer döverle geliyorsun önüme bak. Tak.
Seni yerim yerim.
Selim abi
Abi
Yerim.
şey diyeceğim.
küçük ama hızlı yani.
Bunun yukarısına bak Selim abi gel be.
Evet abi.
Bak oraya topladıkça çık abi yukarı.
Oğlum çıkamıyorum ki. <laughs>
Abi ha çıkılmıyor mu? Dur o zaman bekle çıkartacağım seni bak.
Oo abi bunun boru moru şekil. Bak işte bunu da tırla alırız.
Heh gel abi çık şimdi. İlk önce kesicinin üstüne çıkacaksın.
Ha evet bir saniye dur bakayım.
Çık abi kesiciye.
Oğlum nasıl çıkacağım ben bu kesiciye?
Dur.
İndir bir aşağı.
Dur. Bir dakika.
Ya ben kaçacağım ya, bırak ya. Bundan <laughs> çalışırdım.
Abi dışarıdan kullan. Tepesine bak abi.
Evet abi tamam bu.
Oradan topladıkça oraya samancık kalıyor.
Ulan bu saman mı yapıyor şimdi?
Abi bilmiyorum, buraya bir şey cuk, şu an görüyor musun böyle?
Abi çok güzel bir olaymış. Yok ama o şey saman değil ki abi, o işte deposu.
Buraya bir şey boşaltıyor topladıkça. Ya deposu burada mı abi?
Buğday deposu abi. Abi sen eski ETS'cilerdensin.
Tak.
Getir abi tırı.
Evet.
Bir boşaltalım bakalım.
Getiriyorum tabi.
Bir test yapıyoruz şu an. Test yapıyoruz kardeşim.
Of abi süper damper var. Ulan biz zenginiz be.
Aynen abi, artık damperle yani çok deli para vuracağız ya. Biraz tarlayla uğraşalım istiyorum.
Evet yapıştır.
Dur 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 bakayım. Boşaltmıyor mu? Abi ne iş? Ha dur, açmam lazım oğlum.
Abi ulan var ya ben de geliyorum.
Açmadan. Sen de Uber noob'sun be kardeşim. Bak görüyor musun abicim? Olay bu, şekil bu.
<laughs> Abi ne yapıyorsunuz siz orada?
Dur lan dur, şeyi itme, şeyi itme dur. <laughs> Hop doluyor abicim, evet çok güzel.
Yaz bu damperi nasıl dolduracağız biz? Bize 10 tane büyük tarla lazım.
Abicim görmüyor musun, biçer döver devasa tarlamız var, her türlü doldururuz.
%4'ü doldu abiden.
Aynen.
<laughs>
Şimdi abicim bu şeyin Cem'cim sen almamışsın balyaları.
Balyayı alamadım ki abi. Sen resetleyecektin, şey yapacaktın.
Gel.
Ya bırak, ondan sonra yok efendim vay efendim.
Cem.
Abi bir dakika, benim o küçük şeyden inin ya.
Neyden abi?
Neyden abi?
Şeyden.
Bu arada yeni şeyimize bakalım abi, traktörümüze dur bakalım.
Damper'dan abi. Damper'dan inin.
Abi traktörüm şekil, önümden çekil.
Damper mı? Ben mi bindim acaba?
Oğlum bunların biraz daha ayakları güzel yere basıyor ya.
Abi var ya şu an biri orada. Bulursam.
Ben miyim lan acaba şu an?
<laughs> Abi sen neydisin abi?
Şey var. Mavi araçlıyım.
Ya mavi aracın arkasında ne var?
Damper.
İşte onu diyorum abi.
Ben onu boşalttım.
Sen onu ne yapacaksın? Ha tamam tamam, sıkıntı yok.
Ben onu bizim depoya cukkaladım. Şimdi getiriyorum <clears throat> senin boşalttığın yere. Şu büyük damperi de boşaltayım. Abi yalnız şu büyük...
Bu arada bu buna takılmıyor galiba ya. Yok. Bu arada iç görüntüsüne bakalım abi bunun. Vay abicim benim eski Skoda favorite bence.
Cem emmi. Onu sen büyük tarlaya götür abi, park et. O tarla çıktığında çünkü bunu onun için diğer küçük biçer döveri de.
Kaç? Hangi tarla?
İşte 30 büyük olan.
Kaçıncı? Dur 25'te bir şeyler çıkmış. Alayım mı ben bunları?
Al al.
<clears throat>
Abi şimdi bir dakika dur.
Selim abi sen o küçük biçer döver...
Şey nerede?
Ha yok burada, tamam.
Şu mavi mavi traktör nerede oğlum? Evet tamam buradaymış. Çok güzel.
Dikkat edin de taklaya gelmeyin bak.
Ben şunu aynen abi.
Dikkat edin yani bu konuda, o yüzden.
Abi şimdi bu bölüm ne yaptık Sarp'cığım?
Ne yaptık abi ben?
Siz çalışma. Ben çalıştım abi. Siz konuştunuz. Bu bölümün özeti bu.
Ya Cem bak bırak bu işleri
Vay kardeşim.
Bak beni gerdiniz.
erkek.
Bütün bölüm boyunca gerildim.
Eyvallah kardeşim.
Bakın olay çıkartırım.
Hayırlı yolculuklar.
Ben bugün iki kat maaş istiyorum abi.
<laughs> Oo, ulan daha bana vermedi iki kat maaş.
Abi ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar ne yapalım dilerseniz bu videomuzu noktalayalım.
10 bölümdür yoksun kardeşim.
Güzel bir biçer döver aldık.
Hop lan taklaya geldi ulan.
Güzel bir biçer döver aldık arkadaşlar. Damper aldık ve bir tane ağırlık aldım abi ben buraya.
Taklaya geldi. Evet, ben de taklaya geldim.
Para poh abi bizde bu aralar. Traktör aldık. Güzel bir olaya girdik.
Yalnız damper taklaya geldi, onu da bilmiyorum.
Tamam abi onu sıfırlayacağız. Sen zaten hayatın taktı oğlum seni.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.